Evet arkadaşlar, bugün hepi, bugün ne? <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Stumble Guys iki çekiyorum. Yani Stumble Guys Part iki çekiyorum demek istedim arkadaşlar. Şimdi e, arkadaşlar şuradan hemen ücretsiz çarkımızı döndürelim. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Hadi Allah'ım güzel bir şey çıksın Allah'ım. Ben beş mücevherle ne yapayım? Hocam beş mücevher bana yetmez be. Yok, daha fazla izleyemeyeceğim çünkü reklam istiyor arkadaşım. Şimdi arkadaşlar direkt birinci şeyimize girelim, birinci maçımıza. Çok güzel bir maç olacak gerçekten. Bu arada arkadaşlar Stumble Guys'ı bir silmiştim, geri yükledim, merak etmeyin. Bu arada adımı da Dedemela diye değiştirdim önceki bölümden sonra. Önceki bölümde çünkü Dede gerçekten oyunu bozmuştu. Nasıl çökerttiyse. Şu dede nasıl oyunu çökerttiyse artık. Ben de adıma Dedemela koymak istedim. De, yani Dede ismini kullanmışlar. Da, e, Dede ismini kullanmışlardı. Ben de Dedemela koydum. Dedemela gerçekten çok e, iyi bir isim arkadaşlar. Yani kullanmanızı öneririm. Aha, bu ne? Bu bana ilk defa, ha yok. Geçen oynamıştık bunu. Hatırlıyorum. Şu an Squid Game yarışmasındaymış gibi hissediyorum. E, bizim adam Superman oldu. Gelin kardeşim gelin. Ah. Ya aynı haritayı renklendirmişler sadece. Bu haritanın aynısı da vardı ya, dur. Stumble Guys'ı unuttum bir an. Dur. Şuradan ölmeden geçebilir miyiz? Geçtik vallahi. Birinci yer okey, tamam. Şimdi ikinci yere geldik. Gel, gel. Of, herkes aşağı düşüyor. Şuradan. O ay arkadaşlar dede çok acayip hareketler yapıyor. Vallahi dede, dede bunun adı dede. Dede Mera. Biri beni itti mi yoksa bana mı öyle geldi? Hadi bitireceğiz hadi. Hadi az kaldı arkadaşlar. Bence hak kazanacağız. Arkadaşlar hak kazandık. Bence çok iyi, tamam. Şimdi başkalarını izleyebiliriz izleyici koltuğumuza. Evet arkadaşımız e, mükemmel bir şekilde gidiyor. Evet ve eğlendi. Tabii ki de ve biz hak kazandık arkadaşlar. Hak kazandık. Şimdi e, kaç kişi eğlendi? Evet on iki kişi kalmış. Kaç kişiydik? yirmi dört. O zaman on iki kişi eğlendi. Evet. Ne kadar alayım ya. Arkadaşlar dünyanın en zeki kişisi. <laughs> Zaten şaka yapmıyor böyle bir şey. Tilly, Tally Fire. İngilizcem yok arkadaşlar. Şimdi bence buradan git. Yok olmadı, dur. Yanlış oldu bak. Şuradan gideceğiz. Bir. Of. Hayır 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 hayır. Geçmeyin geçmeyin.
Hadi arkadaşlar, bence hak kazandık. üç, dört, beş. Arkadaşlar. Lan nasıl? <laughs> Evet, Dede Mela veda ediyor maça. Evet, şimdi di- diğer insanlara şans tanıyorum. Hadi bakalım. Biz başka bir maça gireceğiz artık. Maalesef. Evet, bir maçta ikinci turdan eğlendik yani. Bu kadar olacağını düşünmemiştim. Ee, ödüllerin e, artı iki yüz X P artı iki yüz elli artı on kupa bilmem ne bilmem ne. Golden Unitus'tu kay ve kaydır. Ne ne ne. Evet, çok acayip şeyler var arkadaşlar. Bu arada bir bölümde açılım yapacağım arkadaşlar. Açılım bölümü de olacak. Açılım bölümünde ama reklam izlediğim için kesik kesik. Kesit kesit koyacağım. Böyle videoyu böyle böyle koyacağım. Yani anlarsınız siz. Evet, şimdi bu Dedem Mela ile oyuna başlıyorum. Of. Kedimiz geldi, kedim. Kedimin adı da Mırmır bu arada, söylemiş miydim bilmiyorum da. Şu an yanıma geldi. Videoya dahil olmak istiyor galiba. Arkadaşlar tamam, şimdi devam edelim. Ee, kedimiz oradan izlesin canım kedimiz. E, dinozor çıktı. Jurassic Rush. Evet, Jurassic Rush. Ben çok iyiyimdir Jurassic Rush. Dede yine oyunu kastırma. Bak oyun kasıyor. Dededen olduğunu biliyoruz. Dede yapma dede. Dede dede. Bak dede. Oyun kasarsa telefonu şeyini verdiririm. Telefonun parasını sen verirsin dede. Evet, şimdi ejderler geliyor, ejderler. Şuradan. Ah. Gelmeyin oğlum, gelmeyin. Terbiyesizler. Of arkadaşlar vallahi zar zor gidiyorum. Şu ejderhalar gelmesin. Tamam. Tamam tamam atlattık ejderhaları. Ben neden böyle bir şey yaptım? Geçtim. Hadi hadi. Hayır. Nerede doğdum? Abi burada neden doğdum ben? Tamam, şurası açılacak. Vallahi bastım artık. O lan arkadaşlar oha. Yuh. Arkadaşlar oraya nasıl uçtuk lan? Hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşandı. Oraya uç. Ya bildiğin e, şöyle e, hiçbir hiç kimsenin çıkamadığı yere uçtuk. Nasıl olduğunu ben de <laughs> bilmiyorum artık. Şansa mansa. Evet, bu abimiz eğlendi maalesef. Emane. Evet, şimdi devam edeceğiz. E, her zamanki gibi oyun devam ediyor.
E, oy birliğiyle oyunlara devam edilmesi seçildi. Herkes çok mutlu nedense. Şimdi öleceğiniz, öleceğiniz oğlum, öleceğiniz. Ben bu oyunları daha önce oynadım. Arkadaşlar biz biz atalarımızdan öğrendik. Bu oyunları daha önce oynadık arkadaşlar. Yani şöyle diyeceğiz. Ben bu oyunları yok biz bu oyunları daha önce oynadık. Çünkü atalarımız da oynadı ya. Ben nasıl bir hikaye çıkardım? A Hoca hikaye yaz dese iki dakikada hikaye çıkarırım. Bu ne ay? O ne lan? O. Lan mister Beast'in mister Beast'e şey geldi. Paralarını tuttuğu yer geldi. Ay. Ay. Hayır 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 gelme gelme gelme. Dum. Evet, çok güzel bir şekilde geçiyoruz. Şu çarpı bir gelmese. Bir gelmese çarpı ya. Gelmesin bence çarpı. Harbiden bir gelmesin. Evet, bence çok iyiyiz arkadaşlar. Hadi hadi yaparız. The... Evet, adam bana fake atıyor. Aha. Ya çıldıracağım. Hadi hadi hadi, bence kazandık arkadaşlar. Tamam vallahi hak kazandık. Son anda hak kazandık. Of. Heyecanlı heyecanlı bir şeydi. Ee, şimdi ee, birkaç kişi daha eğlendi. Birkaç kişi ee, birkaç kişi, altı kişi. Evet, şimdi devam ki. Evet. Şimdi e, asıl final bölümündeyiz. Oo, en güzel oldum. Ben bunu da hiç ölmem arkadaşlar, tamam mı? Şimdi ölürsem bir şey demeyin. Evet, başladık. Yanımıza bir tavuk abimiz var. Ee, şuraya atlıyoruz direkten. Şimdi şuraya atlaması daha mantıklı sanki. Şimdi buraya atlayacağız. Of, atladık vallahi arkadaşlar. İtmeyin, itmeyin. İtmeyin be, itmeyin be, itmeyin oğlum, itmeyin, itmeyin oğlum, itme, itme. Bak ben de iterim o zaman. Ayıptır, günahtır da yani. Oy, düşüyordum arkadaşlar. Son anda. İşte ben bu yüzden bunda. Dur. Ölmem. Adamlar evrim geçiriyor bizim parkta şu an. Parkta evrim geçirenler var arkadaşlar. O yüzden yeminle evrim geçiriyor şu an. Arkadaşlar öyle bir evrim geçiyor ki. Arkadaşlar ben gerçekten bunda çok iyiyim zaten. Ee, ben öleceğim anı gerçekten arkadaşlar çok iyi öldük. Bak bu kadar iyi bir ölüş anı yok gerçekten. Şimdi tekrar maçımıza giriyoruz. Evet, Dedemel abimize.
Bak geçenki videoda şans geliyordu, şimdi şans getirmiyorsun bak. Parantez içi şans getirmiyor, dede yazarım bak. Adam ol dede, adam. Almışsın kuru kafanı, giymişsin kıyafetini. Şimdi arkadaşlar bakalım hangi şey gelecek. Tım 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 tım. Özel seçenek. Bence lazerli bir şey gelebilir. Ee, yok. Hiç lazer falan gelmiyor. <clears throat> Bence yaparız arkadaşlar. Kolay bu, kolay. Geçenki videolarda ben buna çok takılmıştım da şimdi biraz öğrendim arkadaşlar. Bak şimdi ne kadar iyi yaptım. Bak diyecektim. Çok iyi yapıyorum gerçekten. Bak şimdi o kadar iyi yapıyorum ki. Of of, headshot atıyorlar. Şimdi biz sağdan gariban gariban giderken bunlar soldan. Evet, bir kez zıpla. Ben... Oyun kasıyor. Oyun kasıyor, oyun kasıyor, oyun kasıyor. Oy. Of. Tamam hadi, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Hadi dedemela yapabiliriz dedemela. Of. Of dedemela, of dedemela, of. Of. Yakıyorsun dedemela, yakıyorsun. Vallahi yaptık arkadaşlar. Koş koş koş. Vallahi billahi da kazandık arkadaşlar. Evet, şimdi diğer şeyi bekleyeceğim. Evet, seni izleyelim. Şimdi kedi abimiz, kedi abimiz. Kedi abimiz şüpheli. Hem de diğer kişiler elendi. Biz de böyle kaldık. Ee, on iki kişi elendi. Yine çok akıllı olarak e, Albert Einstein oldu. Lan bitki adamı yiyor. Nı nı nı. Arkadaşlar bitki adamı yedi, gördünüz mü? Hayır. Ya bu lazer şey de ben çok kötüyüm ya. Lazer tracer. Dam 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 dam. Korku müziği olur ya, şuraya bir kork. Of çok iyiyim. Of, birinciden mükemmel bir atlayış geldi. İkinciden yarışmacımız Yaşar devam ediyor. İkili bir e, gelme şekli. İkili bir, yani ikili geliyor lazerler. Yarışmacımız Yaşar. E, yarışmayı yapan kişinin yani hangi kafayla yaptınız bunu, kim yapsın abi? Yarışmacımız Yaşar. A, itme oğlum, itme. İtme. Yarışmacımız Yaşar şu an çıldırmalık oluyor. Yarışmacımız Yaşar. Ölmeyecek yarışmacı. Ya itmesene. Arkadaşlar şu an çıldırmalık oldum. Abi bir kişi eğlensin hadi. O ben olmayacağım. Yes! Arkadaşlar ben olmadım valla. Dedemela hak kazandım. Dedemela. Dedemela'nın gücü adına. D D. Arkadaşlar atalarımızın orun şu Rigi T Z Y var ya.
O orangutandan nefret ediyorum. Bu arada orangutanı şey e, sinirine söylemedim. Gerçekten orangutan. Yani şey adı nedir? Hmm, hmm, e, karakteri orangutin. Orangutini ananasini, şempazini, bananini. Ben de takıntılı oldum arkadaşlar. Vallahi bu brain rot denilen salak şeye. Of, hadi hadi. Uy, Michael Jackson. Şimdi şuradan. Vallahi arkadaşlar biz bu bunu kazanama. Bak ben bunu kazanırsam bir şey söyleyeyim mi? YouTube kanalımda dünyanın en kötü Stumble Guys oyuncusuyum diye bağıracağım. Bak bir tane video çekeceğim Shorts'ta. En kötü Stumble Guys oyuncusu benim diyeceğim. Tamam mı? Hadi bakalım. Ben bunu kazanamam arkadaşım. Adamlar bitirdi zaten. Vallahi ben bunu kazanacağım mı? Yok, kazanamadık arkadaşlar. Ne dedim? Kazanamam demedim. Ve böylelikle bu mu kazandı ya? Arkadaşlar iyi ki bu kazanmasın dedim. Beni iten buydu. Ben bunun içinden geçeceğim. De neyse. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Part iki geldi. Part üç de gelecek. Ee, arkadaşlar bu videoya e, üç like gelirse part üçü çekeceğim. Hadi bakalım. Lay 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 lay. Hadi bay bay arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi part üç, e, part üç için üç like. Herkese bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.